Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte regal derin dondurucu ayarı kaçta olmalı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte regal derin dondurucu normal çalışma koşulları kapsamında e, mutlaka buradaki ayarı iki konumuna getirmeniz gerekmekte. Regal derin dondurucu ayarının mutlaka iki olması gerektiğini sizlere söyleyelim. Yani aslında iki değeri ortalama bir değerdir. Regal derin dondurucuyu da ikinci seviyeye getirirseniz bu normal ideal seviye olduğunu sizlere söyleyelim. Zaten burada iki seviyesini görmüş olacaksınız. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte regal derin dondurucu ayarı kaçta olmalı sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.